Merhaba, kıyafetiniz çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Ben Ukrayna'dan geliyorum. Bu bizim yöresel kıyafetimiz.
Valla ben çok beğendim. on üzerinden on veriyorum.
Hayırdır lan, puan muan sorduk mu? Ali kuruş ver lan trek.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir açılıştan sonra. <laughs> Bir şey diyeceğim, sen videoya böyle mi devam edeceksin?
Oy. Çıkartsam mı? <laughs> Çıkartayım, tamam.
Ben, bence bence çıkarsan iyi olur sevgilim.
Tamam.
Bu videoda birbirimizin kıyafetlerini falan kombinleyeceğiz. Şey, kombinlemeyeceğiz. Birbirimizin kıyafetlerine puan vereceğiz. Giydiğimiz kombinlere puan vereceğiz işte. Kaç puan, cart curt bilmem ne. elli kuruş ver lan tarrak.
<laughs> Ben artık kendime dönüştüm. O yüzden.
Sen kendine mi dönüştün? Oo, pek güzelsiniz hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Şunu yapmadan asla videoya başlamıyoruz. Hop.
Konsept şu, ben kamera tutacağım. <laughs> Sen kıyafetleri değiştireceksin, ben puanlayacağım. Nasıl taktik? Bu videoda sadece sen değiştirirsin, başka bir video ben değiştireceğim.
Aa. Bir content'te iki video. Aa, çok iyi lan.
Evet.
Daha fazla dolar, daha fazla money.
Kaşlara bak.
Hmm.
Bana versene.
Sen de bana burnunu verecek misin?
Hmm.
<laughs> Öyle mi düşündün ki?
Benim de kaşlarım güzel gibi. Ben, ben düşünürüm.
<laughs> Evet, Anastasya çok kırıcı oldu arkadaşlar. O yüzden ben videoyu tek başıma devam edeyim.
Aa, küsmüş ya. Oha, kıyamam ya.
Bu burnun hikayesi var. Ben küçükken el, bir tane çocuk benden para istemişti. Vermem, vermedim diye kafa atmıştı bana.
Arkadaşlar herkese bu olayı anlatıyor. Kaçıncı kez? Yüz seksen.
Sen yüz kere falan dinledin.
Ama bir
Bir insana para vermedi diye kafam atılır ya. Dünyam sararmıştı yemin ediyorum. Bir düştüm yere böyle etraf sapsarı olmuştu. Bu hikayeyi ben nerede anlattım? Nerede anlattım?
canlı yayında, videoda da.
Evet, canlı yayında aşağıdaki linkten Twitch.
Twitch. <laughs> Twitch, Twitch, Twitch. Twitch yapıyoruz arkadaşlar.
Twitch. Her gün düzenli yayınlar açıyoruz.
Gün açmıyoruz ki. Tamam, tamam.
Her gün açıyoruz arkadaşlar. Her gün on saat yayın yapıyoruz.
O, o dolandırıcı вообще-то.
Acaba bıyı, bıyıkların benim gibi çıkar mı?
Sen siyah, ben beyaz, birlikte oro.
Oo, paralar yatmış galiba. Anastasya gizli gizli reklam oluyor. Eyvallah, eyvallah.
Oy. <laughs>
Şaka yaptım.
Ay.
Ay, vuruyordum az kalsın. Daha iyisi Cosef kız arkadaşına kameranın tripoduyla.
Ay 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 ay.
O zaman değiştireyim mi üstümü? Hazır mısın?
Evet.
Aleyküm selam.
<laughs> Bu ne böyle aşkım?
Çok fazla TikTok izledim arkadaşlar. Nasıl bu kombin?
Aa, şimdi hangi kombin? Uyumak için, markete gitmek için, parti için.
Bu ortaya karışık. Tam karantina kombini. Bununla sadece karantina durabiliyor.
Karantina, karantina kombin, ben bunu giydim o yüzden yedi.
Evde. on üzerinden yedi.
Evet.
Güzel. on numara.
Normal mi?
Çok güzel. Bu çok zor bir konsept ya.
İnşallah benim kıyafetlerimi almayacak. La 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 la. Oh.
Merhaba, I'm coming from Russia.
<laughs> Aşk, aşkım bu benim tişört değil mi?
Olsun. Kaç puan veriyorsun?
Sana güzel yakışmış. Beş.
beş, tamam.
Çok sev sevdim ben ama onu söyleseydim eğer hep bunu giyerdim. Bu benim tişörtüm. Giymeyecek o. O yüzden ben. <laughs> Ben kendimle konuşuyorum. Öyle.
Bak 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 bak.
<laughs> Bu ne sesler böyle?
Çok zor sevgilim. Bu sıcakta bunları giymek çok zor.
Ben düşündüm ki elbisemi giyiyorsun da sığamadın. <laughs>
Baby, if you give it to me, I give it to you.
Telif yemeyelim aşkım. <laughs> Bu Levi's çakma mı?
Gerçek, yemin ederim gerçek üç yüz liraya almıştım bunu.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
İki yıldır önce üç yüz T L miydi?
Evet. Çakma arkadaşlar, para yok bizde.
Ne?
Kat- katıl butonuna tıklayarak işte.
Bu arada iki tane toprak rengi olduğu için gayet uyumlu duruyor.
Kardeşiniz bilerek aldı. Bunları böyle ne yaptım biliyor musun?
Evet.
Gittim mankenlerin üzerinde baktım.
Buraya dön biraz.
Popomu da mı şey...
Arılar hep çalıştı.
Ağrı.
Vız vız vız.
Ağrı.
Vız vız vız.
yirmi dört yaşındayız bu arada. Küsmeyeceğim, üzülmeyeceğim, ağlamayacağım. Herhangi bir puan. üç mü veriyorsun?
Küsmeyecektim. <laughs> Arkadaşlar küsmüş. <laughs> Niye gülüyorsun sen orada? Üç şey koydum çünkü Levi's seviyorum ya. O giymeyecek bir daha. Ben giyeceğim. <laughs> Nasıl taktik? Kilo falan mı aldın yoksa?
Ben kilo mu aldım?
Popo, popon mu sığmıyor? Anlayamadım.
Vallahi popom sığmıyor artık.
Oy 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 oy. Oy oy bomba gidiyor geliyor bomba. Oy kim böyle yakışıklılık. Bak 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 bak.
Aha cebimde para buldum. Yemin ederim cebimde para buldum.
Sevgilim senin ceplerinden zaten zirve çıkıyor böyle toplayarak.
Ser servet.
Ah.
<laughs>
Ben de dedim servet diyemedim.
Zirvet.
Vay. Servet diyecektim. Sevgilim ne yapıyorsun? Para ama. Cebinden toplayarak toplayarak belki kira falan çıkar. Böyle bir film izledin mi?
Hangisi?
Siyah adam böyle sana yapıyor. Tss, sen her şeyi unutuyorsun. Fantastik bir film.
Dur. Maskeli Beşler Irak.
Sevgilim bir eksik var.
Evet.
Bir bakalım nerede. Terliklerine bir şey demiyorum ama.
Ya burada farz et ki ayakkabı var hani.
NASA'da var.
Her şey çok pahalı.
Vallahi sekiz veririm.
sekiz mi?
Aha, güzel.
Oo. Şş.
Şş, nerede?
Rüşvet vereyim, ceplerimdeki parayı sana vereyim.
Tamam. O zaman sekiz buçuk olacak.
Oo tamam güzel. Çak.
Ah yeni Levi's aşkım ya. Buna böyle Levi's aşkım.
Oo Levi's'tan paralar yatmış.
Ah yeni Levi's aşkım ya. Buna böyle Levi's aşkım.
Oo Levi's'tan paralar yatmış.
Biraz siyah hoşuma gitti aşkım.
Kaç puan?
sekiz.
Şimdi?
Ben açıkçası sevmedim.
Ha o zaman tamam.
Evet.
<laughs> Armağan Çağlayan gibi adamım ben. Hep full objektif.
E, A, E, D, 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 D. Çok eğleniyorum arkadaşlar.
Bu nasıl sevgilim?
Freddy Krueger biliyor musunuz? Biliyor musun Freddy Krueger?
<laughs>
Oy korktum korktum.
Biliyorum. Ne var orada?
Saçlarım.
Senin saçların ha onlar.
Bir falan. Bu da tripod bu arada. Böyle bizde tripod var. Böyle buraya kamera koyuyorsun. Şimdi güzel video sizin için çekiyoruz. El kuruş ver lan direkt. Sevgilim biliyor musun? Bu renk, bu renk çok yakıştı bana ya. Ne güzellik böyle gözlerim. <laughs>
Bu benim karantina kombini.
Coming to town.
Evet, coming to town.
Ama coming to town yasak. Ne, ne yapacağız bununla?
Doğru, coming to town. Doğru, o zaman değiştiriyorum hemen. <laughs>
La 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 la. Hava çok güzel ya. Hmm. Sevgilim ama sen bu kombini ilk görüştüğümüzde giymişsin. Ben onu o zaman da, da çok sevdim. O yüzden yüz üzerinde, <laughs> on üzerinde koyacağım.
Helal be. Hoppa. Teşekkür ederim.
Rica ederim. En sevdiğim bu.
Hile yaptım arkadaşlar. Cix Çocuk doksan yedi Metin iki hilesi yaptım. <laughs> Çünkü gerçekten buna çok yüksek vereceğini biliyordum.
Tilki misin sen?
Ben tilkiyim.
Hmm.
Hmm. <laughs> Gitmiştik şeye, Starbucks'a.
Limon, limon. <laughs> Kolonya kokuyorsun hala.
Aa evet. Az önce sivilcelerimi sıktı. Bir de üzerine limon böyle böyle boşalttı.
Evet.
Ablam gibi yemin ediyorum.
Evet.
Ablam da böyle yedi yirmi dört sıkıyor bu sivilceleri. Böyle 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 böyle.
<laughs> Sevgilim ama bizim videolarımızı izliyor.
Ameliyat. İzliyor. Çok sevdiğimi söyleyeyim kendisine. Hayır canım, kötü bir şeyden dolayı değil. Bana değer veriyor ki işte sivilceleri hani.
Sit Erenköy.
Geleyim mi?
Gel.
Gel gel güzelim. Gel gel sarışınım.
Sarışın mıyım?
Şarkının ismi o sevgilim. Seninle alakalı değil. Ve bu da son kombinimdi.
Kalın değil mi sevgilim yaz için?
Şu an inanılmaz terliyorum her yerim.
Ya renk uyumu bu, bu arada çok güzel. Kıyafetlerinde genelde renk uyumu, uyumu ben çok sevdim.
Evet.
Evet, e, benim de giydiğimde e, bana da güzel duruyor.
Sen de bayağı güzel duruyor bu arada. Gel be. Aleyküm selam. Aleyküm selamlar.
Oy gerçekten çok sıcak bununla.
kırk kilo bir gangsterim ben.
Güzel ama aşkım.
Güzel miydi? Buna kaç verdin?
Evet. Ee, buna kaç vereceğim?
Bir şey diyeceğim. <laughs> Sen de daha güzel durdu.
Aha.
Aa, sen de deprem gecesi kordonda sabahlarken de bunu vermiştim sana.
Evet.
Yaptığım iyilikleri hiçbir zaman unutmam. Böyle de söylerim.
Evet.
Böyle de bir yüzsüzüm ben.
Burada da burada da para var.
Oha, burada da para çıktı.
Arkadaşlar her cebinde pa para çıkıyor.
Oha.
Güzel değil mi?
Çok iyi, çok iyi.
Altı vereyim.
Bir şey diyeceğim. Bu arada benim kombinler Anastasya'nın üzerinde daha güzel durdu mu durmadı mı? Yorumlara yazar mısınız? Çünkü sanki benim kombinleri sen giysen daha güzel.
Çok sıcakladım. A acıyor mu?
Hayır. Aa.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım bu arada, o kadar da acımadı.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Güneşe böyle doğru.
Teşekkür ederim bana güzel ko- En sevdiğin kombinim hangisiydi?
E, bu.
Bu değil mi? <laughs> Nasıl biliyor? O yüzden de bunu giydim.
Evet.
Zıt Eren K sen mi yapacaksın? Hayır yapma, yapma, yapma.
Şimdi evi tekrar düzenlemem gerekiyor. Bak hep dedim.
Evet. Sevgilim yardım etmeme, etmemi ister misin?
Ben bunu söyledikten sonra sana yardım ediyor muyum etmiyor muyum? Diyecek hiçbir şey yok.
Aşkım benim, aşkım vallahi gerçek söyle, yardım edeyim mi? Benim aşkım çok güçlü ya. Benim aşkım tek başıma her şey yapar ya. Burada benim ip bu arada.
Yani.
Atlıyorum böyle, zıplıyorum. Kadir'cim.
Ben sınıfta birinciydim. İp atlama birincisiydim küçükken.
Aha. <laughs> Arkandaki vurmuşsun sen ama bunu. Evet.
Tamam dur. Unuttum, nasıl atlayacağımızı unuttum sadece.
Vay. Sevgilim ışıksız kalacağız ya.
Tamam tamam tamam. Ah kıyamam sana. Ah ah ah. Ah tamam, yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Bizim bir öğretmen vardı. Masaları çarptığı zaman böyle özür diliyordu masadan.
Ha. Ee, ama zıplamadın. Göremedim sen nasıl zıplıyorsun diye.
Gel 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 izle. Sen bana şey lambayı koparttıracaksın sen bana.
Ama dikkat et sevgilim.
Arkadaşlar boyum çok uzun. Boyum çok uzun olduğu için olmuyor. İşte boyun uzun uzun olmasının dezavantajları.
Ay, şimdi ben... İki, iki ayaklaman gerekiyor.
İki ayakla.
Hop. Oy, zıplayamadım.
Helal be. on üzerinden ee, yedi veriyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi alıştık ha puan vermeye.
Oy.
Senin yemeklerine on üzerinden on veriyorum.
Anlayamadım.
Yemeklerine on üzerinden on veriyorum. Tamam, on üzerinden on veriyorum. Yapma yapma, on üzerinden on verdim. Yemeklerine on on. on on.
Tamam, afiyet olsun. Tabii ki, tabii ki on üzerinden on olacak.
Abi biz de Twitter şeylere döndük ha. Twitter kullanıcılarına döndük. on on çift, on on yemek, on on. Her şeyi garip garip şeyler diyorlar. Abi bu ben ya. Aleyküm selam.
Niye bunu söylüyorsun?
Fazla TikTok izledim.
Şimdi TikTok, şimdi ben onu mu söyleyeyim?
Ne yapıyoruz biz? Biz ne yapıyoruz? yirmi dört yaşın, yirmi üç yirmi dört yaşındayız biz.
Bilmiyorum.
Kendimize gelmemiz lazım.
Allah, onu çok seviyorum.
Bana. <laughs>
Bir hafta TikTok sus <laughs> reçete yazdım sana.
Bu bence ödül bu arada. Bir hafta hiç TikTok'a girmemek ödül bence. Ben, ben öyle düşünüyorum. on numara vlogtu valla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün evin için tavaf ediyoruz yine.
Keşke, keşke dünya gibi dönseydim böyle yılda bir kere falan. <laughs> Ama durum dünya böyle.
Ben her saniye değil mi? Peki dünyanın mere- merkezi neresidir?
Türkiye değil mi?
Sivas'tır. Buradan bütün Sivaslı kardeşlerime selamlar. Sivas'ta olduğum için gurur duyuyorum. Ben...
Sivas'ta mısın?
Hayır. Edirne'liyim ben.
Sivas ne alaka?
İşte Sivas'la alakalı bir video çekmiştim.
Sivas. Ben, ben Sivas Kangalı istiyorum ama.
Harbi mi? Sivas Kangalı adamdır. Yemin ederim adamdır. Biz bir keresinde şeyde gitmiştik. Anastasya'yla villaların etrafında dolaşıyorduk böyle. Ulan diyorduk bir gün inşallah bizim de villamız olur diye.
Oh, oh. Evet.
Villaların etrafında dolaşıyorduk. Bir tane kangal gördük. Kangal bizi parçalayacak zannettik. Villanın içinden böyle üstümüze koştu hafiften. Hiçbir şey yapmadı ama. Geldi böyle baktı sonra geri gitti. Herhalde korudu.
Evet, böyle baktı.
Evet. Sizin köpek de öyle değil mi?
Falan. Evet. Betty.
Betty. Aa sen senin görüntüleri izledin mi o Betty videosunu?
Olur.
Anastasya'ların Rusya'daki köy, köyünde Betty diye bir köpek var. Yani köpek köpeğin ismi Betty. O şey böyle Anastasya'ların muhafızı diyor. <laughs> Muhafızımız bu bizim. Hakan muhafızı izlemiş diyor ki bana. Benim köpek bizim muhafızımız diyor.
Ben izledim.
Hakan muhafızı nereden buldun sen?
İ- İstanbul'u güzel gösteriyorlar orada.
He.
Sevgilim bir dakika bir bulayım ilk önce.
Bul bakalım. Bu Anastasya'ların köyü, Rusya'daki köyü.
Hı hı.
Bu keçi.
Kardeşim.
<laughs> Kardeşini Puma giyiyor değil mi oradaki bütün Ruslar?
Evet, tabii ki.
Çok seviyorlar. Betty nerede?
Hatta çakma değil ya.
Gerçek değil mi?
Gerçek evet. Ka- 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 kardeşimin biraz şeyi var.
Orji kardeşim, orji misiniz ya? Takıntısı mı var?
Aha.
He. Nerede? Bunlar ne?
Bunlar küçük keçiler. Şimdi köpek bu burada. Onları koruyor. Bizimki köpek.
He. Onları yemiyor değil mi? Keçileri yemiyor.
Vallahi biliyor yani.
Aha aha aha. Oo, yemin ederim insan yer bu be.
Tabii ki yer.
Oo, aa, bak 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 bak. Oo. Siz bence İkinci Dünya Savaşı'nı böyle kazanmış olabilirsiniz. Bu köpeğin dedeleri kapandı, kazandı bence.
Olabilir. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Yemin ederim bak. Bu kö- köpeğin dedeleri İkinci Dünya Savaşı'nı size Rusya'ya kazandırdı bence. Kulakları kesik mi siz mi kestiniz?
Evet. Ya kesmişler.
He.
E, doktora get götürmüşler falan filan.
He, vallahi çok tehlikeli duruyor. Bir de o köpeklerin kulaklarını kesince şeye benziyor. Hani böyle kaşlarım biz kaşlarımızı kesiyoruz ya böyle.
Böyle bir şey benziyor.
Evet.
Böyle. Hı.
Her seferinde, her seferinde o köpeğin roleplay'ini yapman beni inanılmaz güldürüyor sevgili.
Wait. <laughs> Ama bak böyle.
<laughs> Mutlaka o köpeğin muhabbeti açılıyor. <laughs> Bıkmadan o köpeğin mutlaka roleplay'ini yapıyor.
Evet ama babamla konuştum. Böyle köpeği gösterdi. Köpek bana koştu. Ben Betty Betty Betty. O yüzünü şey ta bu şeyi ekrana sokmuş böyle. Koklamaya çalışmış böyle böyle. Evet aynen.
<laughs> Böyle değil mi?
<laughs> Böyle. Ben onu çağırıyorum. Betty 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 Betty. Böyle anlamaya çalışıyor falan filan. Sesimi çünkü biliyor ama nereden hani görebiliyor böyle beni falan filan.
Aa kıyamam ya.
Evet.
Çok özlüyor arkadaşlar. İkide bir diyor ben Rusya'yı özledim, ben Rusya'yı özledim. Belki bir gün.
Gideriz beraber.
Belki.
Uf be, çok patlamaz mı? Uçağa binmiyoruz burada.
Çok güzel olmaz mı arkadaşlar?
Ama ben uçaktan korkuyorum, öyle bir sıkıntı var. Onu nasıl yapacağız?
Onu şey yapacağız arkadaşlar.
Halledeceğiz değil mi onu?
<laughs> Evet. E, destek düğmesi var bizim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu bitiririm. Bu arada on sekiz günlük karantina vloglarımız devam etmekte.
Evet. Ya, yani şimdi hani video var ya, bu gerçekten Elon Musk gibi <laughs> oldu benim sevgilim.
Hakikaten çalışmıyor muyum sevgilim?
Hakikaten evet, öyle bir şey demiyor işte. Ama şimdi değil vesaire ama.
Biraz sonra demiyorum.
Evet.
Yemin ederim her gün montajlıyorum ya. Eski videoları koyduk iki kere falan. Olur o kadar yani.
Evet.
O, o, olur o kadar. Yazmışsınız o kadar eski videolardan yeni video çıkaran adam gibi adam Cosef diye. Arkadaşlar eski videolardan koyduk. Hiç koymasa mıydık? Ne yapalım? Karantina varken sokağa mı çıkalım? Bizi suça mı teşvik ediyorsunuz yani? Eski videolardan bir iki tane koyduk. Eski video değil abi bu arada onlar. Eskiden çekilmiş ama yayınlanmamış videolardı. Oo, hiç yayınlanmamış şok görüntüler diyor o videolar.
<laughs>
Şimdi her gün video devam arkadaşlar. Mayıs'ın sonuna kadar biz her gün video atacağız. Mayıs'tan sonra bakarız artık. Yani Mayıs'tan sonra zaten gezeriz bir yerlere.
İnşallah size böyle güzel gezi vlogları e, çıkartacağız inşallah.
İnşallah inşallah. Gezi vlogları niye çıkacak? Donate barı da olduğu için çok mutlusun herhalde.
Evet. Arkadaşlar e, Twitch var.
<laughs>
<laughs> Marmaris'e gitmemiz lazım mı? Lazım. Bodrum, şimdi Bodrum'a gitmemiz lazım mı? Lazım. Antalya var mı? Var.
Dün bizim Donate bar bir anda dondu. Biz bir motivasyon motive olduk.
Evet.
<laughs> Hemen kalktık sabahın köründe video çektik. Ee, öyle arkadaşlar. O zaman videoyu kapatalım biz yavaştan.
Kapatalım sevgilim.
Kapatalım. Ben de çok...
En sevdiğim kombin bu.
Evet, çok sıcakladım sevgilim.
Çekeyim mi?
Vallahi bunu giydim.
Böyle böyle böyle.
Hiçbir şekilde ben bununla buluşmadım bu arada. Yemin ederim ki ben bu terliklerle buluşmadım.
Tamam, beyaz spor ayakkabısı <laughs> varmış.
Beyaz Nike ayakkabılarımla gitmiştim. O zaman bitirelim mi videoyu?
Bitirelim. Tatlı değil miyiz?
Çok tatlı.
Sen siyah, ben beyaz. Birlikte kakao.
Beşiktaş. Beşiktaş üç bir yenildik Galatasaray'a ya. Gel özet maçını izleyelim. Galatasaray özetini izleteyim mi sana?
İzlet istersen.
Gel izleyelim. Tamam. Kapatayım ben. Özet. Sen şey aç izleyelim.
Nasıl oluyor?
Beşiktaş'ım benim biricik sevgilim.
Nasıl yazayım aşkım?